Arkadaşlar.
Ben yemeğimi öyle yaparım ama sen ne yapıyorsun?
Bugün video çekiyoruz.
Adam elli bin kürsün. Kadın tutmasına kere ben ne yapıyorum onu?
Valla bütün elin hesabı kitabı Selçuk'ta ama ben de biliyorum çok şükür.
Biz, biz bizim ya, bizim yanımızdan gelinin oğlan gittikten gene biz beşen kuruş tutmaya başladık.
Oynuyoruz. Bir tane istek gelmiş.
Elinizde kaldı.
Adam bize emekli aylığıydı. Hem çalışıyor yetmiyordu. Onun aylığına ödüyorlardı. Kuruş faydaları olmuyordu.
E bitti mi şimdi borçlar hepsi?
Bana ne ister gitsin ister gitsin, beni ilgilendirmiyor.
Giriyoruz.
Benden ayrı yer.
Senden ayrıydı gene para aldı. Bak senin ameliyat paranı onun Yasin'in borçlarına gitti.
Diğer seslere kulak asmayın.
Anne kavga ettim ben bunlarla.
Annemlerin, babamların sesi, misafirliğe gittik bayram için.
Sen dedim oğlunu düşündün, gelini düşündün. Ben ne yapacaklar? Bankadan dedim hazır yiyip içmediğimiz parayı çektim verdim.
Evet.
Benim belim kırık, benim belimi yaptırmadın dedim. Benden karı mı bekliyorsun şimdi dedim.
Belini yaptırsaydı şimdi sapasağlam çıtır çıtır gezerdim etrafta. İşte insan nasıl sinirleniyor böyle şeyler.
Sen dedim o bir daha dedim böyle dedim bir şey olsun dedim. Sen dedim bunlara para ver senden boşanırım dedim. Aylığını da el koydururum dedim. Yarısı senin yarısı benim.
Aç kalırım gene otururum yani.
Evet.
Sana da bırak.
Sıkarsa götür ver bakayım bir kuruş ver dedim.
Ne sesi?
Polemik yapmadım.
Yo.
Ne diyor?
Klink yapmadım diyor tele telefon sesi. Neyse hadi tişörtü giyin de gel gidelim seninle pazara.
Evet arkadaşlar.
He?
O kıymayı da açayım, altını kısayım.
Bana sorma ne yapıyorsan.
Çözülsün.